Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kupa kasacağız, görev yapacağız. Size kulübümü de göstereceğim gelmek isterseniz. TikTok hesabımı da anlatacağım. Anlatacağım derken yani. Yorumlara koyarım ben TikTok adımı. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse gülmeme challenge izleyeceğiz. Görüntümü daha açmayacağım. Biraz şey olsun. Buradan bir arkadaşımı alayım. Veya almayayım. Kendim de oynayabilirim. Edgar'la oynayalım mesela. Fırtınalı çayır. Girdik arkadaşlar. Canlı yayın da açmayı düşünüyorum ileriki zamanlarda. Tabi siz de like bombası yaparsanız. Şurada bir tane karakter gördüm. Search. Güzel. Pusacak. Orada pusuyorlar, gidiyorlar sonra beleşten kupa kazanıyorlar. Rushlamak lazım. El Primo ya. Hayır. Of, kaçacaktım ya. Neyse, kupa kaybettik mi bir eksi bir şey olmaz. Kulübümü de göstereyim yazılışını. Buradan gelebilirsiniz. 46 kişiyiz. 1 milyon yapmaya çalışacağız. Önce tabii ki hedefimiz 500 bin yapmak. Böyle arkadaşlarımı da göstereyim. Şu da benim hesabım. Bu hesabım da böyle. Sonra böyle işte arkadaşlarım var. Tekrar girelim tek hesaplaşmaya. Kupa kasmaya çalışacağız. Ama biraz süremiz az olacak maalesef. 10 dakikaya kadar getiremeyebilirim. Dediğim gibi abonemiz fazlalaşırsa görüntümü açmayı da düşünüyorum. Öleceğiz, öleceğiz. Hayır. Hayır. Hayır Max. Hayır ya. Hayır. <laughs> YBC yapıyor. Lan vurma oğlum. Vurma lan. <laughs> Bu arada shorts videolarımı da izlemeyi unutmayın. Şu ana kadar 6 tane videom var, 10 tane abonem var. Güzel fake. Edgar'ı güzel oynarım da internet kasmasa çok güzel oynayacağım. Bir vuramadı o da. O olamaz, hayır. Şunu da alayım. Üstüne atlamayı deneyebilirim belki. Niye attın durduk yere? Sakura Spike. 6 yük oldu. O adam zorlayacak ya. Atlamış gibi şey yapayım. Atlayacakmış sansın. <laughs> Üzülme işareti yaptım. Ya hayır ya, of. Ya niye bu kadar hasar? Spike'a biraz nerf gelmesi lazım. Biraz geriye kaçayım. Bul gelme. Onlar dövüşecek mi orada? Dövüştüler. Ben arada kaldım. Çok konuşan bir insan değilim ben aslında. Konuşurum ama da videolarda konuşamıyorum. Yeter artık. Ay of, arada sıkıştırdılar beni. Adam beleşe birinci oldu ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Burada gözüküyor. Biraz daha duralım istiyorsanız, kısa olmasını da çok istemiyorum. Saklambaç oynamak isteyen var mı diyorlar. Ben yok. Ney? Oyun 5 dakika içinde kısa bir bakım molası verecek. Bir şey mi oldu ki? Neyse biz karışmayalım. Şu görevi tamamlayacağız. Hızlıca tamamlamaya çalışayım. Search'le. Sizle birlikte de kupa kasabiliriz. Search dedim, Blue aldım. Neyse.
Oyun birkaç dakika içinde bakım için kapanacak, bakım arası bitene kadar yeni savaş başlatılamaz. Videoya mı denk geldiniz ya? <laughs> Neyse, bu videomuz da kısa olsun. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.